Evet arkadaşlar, bugün sizlerle BlueStacks'in uzun zamandır engellediği oyun Brawl Stars'ı bir girmeye çalıştım. Ve bu sefer gerçekten de girdi arkadaşlar. Ya cidden efsane ya. Şu oyunu öyle özlemişim ki bugün sizlerle birlikte kupa kasımı yapacağız. Aga be, hesaba bakın, hesabımıza. Kaç gündür oyuna giriş yapamıyoruz. Ve ben de bundan sonra oyunu çok özlemişim diye bir gireyim ve videosunu bugün 2 saat aralığınca ikinci videomuzu çekiyoruz arkadaşlar. Ya cidden şey yani ya. Ya ben birazcık şey oldum ya. Bayağı bir şey. Ne bileyim yani ne bileyim bir garip oldum ya.
Too pretty for pain.
Oyunu oynamayı bile unutmuş olabilirim şu anda. Ama olsun arkadaşlar, yapacağız biz bu oyunu yeniden kasacağız. Bu arada mouse'umuz falan da değiştirdim. Daha aydınlık gözüksün diye böyle yapmaya karar verdim. Oyunu unutmuşum arkadaşlar. Resmen bilgisayardan, tabletten mi girdim arkadaşlar, ama ondan da zaten izlenmeyeceği için video çekmedim. Ama arkadaşlar cidden muazzam izlenir şu anda. Ve arkadaşlar Brawl Stars'ı çekmemi özleyenler videoya like atsınlar.
Oh, that's gotta hurt.
Ben de diyordum seri bitti, çok üzgünüz falan filan diyordum. Tam bir short videosu falan yapacaktım bununla ilgili.
Bullet storm!
Ama gerek kalmadan BlueStacks bu sorunu çözdü. Yani internette yalan haber dolaşıyor, BlueStacks bir daha bunları düzeltemez diye.
Time for trouble.
Ama merak etmeyin arkadaşlar, şu an bu videoyu çektiğimden beri bana girilebiliyor. Neyse, çok lafladık. O zaman şunu öldürmeye çalışacağız.
Cheater!
Çok güçlü şimdi.
Not so fast!
Biz bir şey unutmuşuz. Tabii siz oynuyordunuz. Tabii siz PC'den oynamıyorsunuz, telefondan oynuyorsunuz değil mi?
Yes!
Oynarsınız siz daha çok. Değil mi arkadaşlar? Bir de gelmişler hava atıyorlar. Ender, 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 ender. Ah be. Bunun altına bir tane karakter çıkar diye düşündüm ama çıkmadı. Her neyse, o zaman ikinci şeyimize girelim. Elmas kapmaca işte bu. Bu arada arkadaşlar kupa yolunu 350'den beri hala birikip duruyor arkadaşlar. Hala açmadım. Açmayacağım. Bakalım nereye kadar sürecek bakalım.
Time for trouble.
Supercell'i hala bağlayamadık. Yani hesap bulamadık. Arkadaşlar ne yapalım? Hesapta bulamayacağız bu sefer. Yani bu hesap tamamen şansa kalıyor bende. Bir de BlueStacks'in yardımı sayesinde şu anda ayakta. Bu hesap çok güzel. O yüzden. Yani BlueStacks olmasaydı bu video da olmayacaktı. Şu an o yüzden BlueStacks'in bu sorunu düzelttiği için ona buradan teşekkürler ama zaten BlueStacks biliyordu Yani.
Bullet storm! Selfie time!
Ben Gameloop'u silmiştim.
Brawn and time for trouble.
BlueStacks'ten daha memnun kaldığım için. Yani çok daha fazla memnunum ben. Gameloop'ta bir de Brawl Stars'la oynayamıyorduk 11'de. O yüzden cidden bayağı şanslıyız.
Time for trouble.
BlueStacks diye bir şeyimiz olduğu için, oyun şeyimiz olduğu için o kadar şanslıyız ki yani arkadaşlar. Steam falan rüya abi. Ben de Steam var ama oyun da almıyorum veya hesabımda girmiyorum için arkadaşlar. Ne kadar gereksiz olduğunu biliyorum. Steam'den paralı paralı almayın. BlueStacks'ten normal şey oyunlarını Play Store'da yüklü olarak ondan çok rahat bir şekilde oynayabilirsiniz arkadaşlar. Yani Steam'e hiç gerek yok dediğim gibi. Hemen şöyle bu arada elmaslarımızı da alalım. 4 dakikalık bir konuşma yaptım. Her neyse şuradan elmaslarımızı da aldık gibi.
Watch and learn.
Ya arkadaşlar ya prolar geri döndü vallahi oyuna. Vallahi arkadaşlar prolar geri döndü. Let's go ya. Let's go, bu oyunu biz yapıyoruz arkadaşlar. Yapıyoruz ya. Birlikte yapıyoruz. Biz bu oyunun ustası olduk arkadaşlar.
Brawn and
Sizlerle beraber 1900 kupadayız arkadaşlar ya. Bir sonraki kupada 2000 olacak. 2000 ya, 2000 neyse. 2000 olacağız yani resmen. BlueStacks geri döndü arkadaşlar.
Watch out, here I come.
Brawl Stars geri döndü yapacağım. Brawl Stars'a geri döndük arkadaşlar. Yaklaşık 3 günden sonra 3 tane videomuz çöpe gitse de çoktan 2500 yapacağım bir şey bile çöpe gitmiş olsa bile biz yine de buna da şey yaparız, kabul ederiz diye ERTOyuncu.
Too pretty for pain.
Ve maçımızı da kazandık arkadaşlar. Ve artık son bir tane maçımız kaldı. Duello.
Time for trouble.
Duello'yu bırakamayız arkadaşlar. Hemen şöyle Brawl Pass 10 elmas, artık elmaslar da az verilecek. Duello'yu bırakamayız arkadaşlar. Duello.
Let's do this.
Şöyle yaptık karakterlerimizi ve başlattık be Duello'cum. Vay be, ne çok şeymiş be. Kaan diye birisi de. Onda bu varmış, bu varmış, bu varmış. Okçu şeyimiz sadece.
Time for trouble.
Yalnız ben Colt'la çok rahat alabileceğimi düşünüyorum Bo'yu. Ama alamadık galiba. Adam abi telefondan oynuyorsa ne yapayım? Bir de Bo'yla yani telefondan oynuyorsa benim direkt şansım yok zaten. Ona karşı kazanma şansım yok. Abi Bo'yu ne yapacağız biz ya?
Neyse arkadaşlar, sıra en sevdiğim karaktere geldi.
For real?
Dedim abi, Brock'la alırım ben.
Take the L.
Yapıyorum ben bu işi Brock'la. Bu dibine girmeden dibine girmeden vurursak
Oh yeah, turning up the boombox.
Brock'u da çok rahat alabilir.
I'm balling.
Zaten bu kolay abi. Yani bir de böyle bir şey varken yani gel bakalım gel. Gel gel.
Easy.
Eve içinde bir kere zıplama hakkımız var suyun içinden falan. Ya zaten evi yenebilirim ben. Ve arkadaşlar düellomuzda kazanıyoruz görmüş olduğunuz gibi. Bir şey oldu ama neyse boş verelim. 4 tane bu, 6 tane bunu sola, bir tane Shelly'yle gel dostum var.
I'm too good.
Ve ender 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 abi. Ender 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 takılmayalım artık. Neyse arkadaşlar, bir maç daha yapıyoruz. Bir de haberlere bakınalım bakalım haberlerde ne varmış. Arkadaşlar bir de Cadılar Bayramı geldi ya. Cadılar Bayramı'nda bug olduğu için de videoyu böyle zor yapmış olabiliriz. Ama her neyse Brawl Stars proları geri döndü. Yani sadece ben değil. Bununla birlikte mesela YBC falan da video atabilecek.
Too pretty for pain.
Ama en son bir ay önce falan attı. Kaç günde atmıyor yani video. Ben bilmiyorum.
<laughs> Time for trouble.
Neyse ilk turu beleş bir şekilde aldık. Beleşçiyiz. Beleşçiyiz. Beleşçi.
Check out my guns.
Arkadaşlar onun için öldük. Ultimi dışarıya attım. Bu arada abi ya yarım saat bekletme abi, videodayız ya. Ne yapacaksın?
This is too easy.
O duvar kırıyor değil mi sana ya? Neyse boş ver. Ha, ultimiz duruyor ama değil mi? Gel şimdi gel. Gel şimdi gel gel. Hava atıyordun. At ultini.
Bling bling.
Hadi hadi. Hadi gel şimdi. Gel. Shelly'li alabilir misin bakalım? Shelly. Shelly. Abi Brock vs Brock yapalım bari abi. Shelly ile ben Brock'u nasıl alayım ya? Bir dakika bir dakika. Sıkıştırdık. Sıkıştırdık. Vay be, aldık vallahi. Neyse arkadaşlar.
Brawn and beauty.
Cidden ben çok eğlendim videoda. Cidden çok eğlenceliydi. Bence siz de eğlenmişsinizdir. Daha çok bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atabilirsiniz. Abone olmak tamamen ücretsiz ve görüşürüz. Bye bye.